Merhaba insanlar. Kapatıldığımız bu yapının soğuk ve kalın duvarlarında yeni bir pencere açıp yeni olgulara, olaylara bakmadan önce sosyal medyada hakkını ve iade etmek istediğim, hakkını vermek istediğim ve teşekkür etmek istediğim bir tip insan, bir insan tipi var. İyi ki varlar dediğim gibi onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zira onlar olmasalar içine uyandığımız her sabah, içine uyandığımız günün anlam ve önemini hatırlamakta, bilmekte güçlük çekebiliriz. Mesela ben onlar olmasa, örnek veriyorum, Orhan Veli'nin bu seneki anma gününü kaçırırım. Yani ya da bir sokak hayvanlarının başını okşama gününü kaçırırım. Zira çok ilgili değilim. Bu özel günlerle çok ilgili değilim. Bu yüzden onlar iyi ki varlar. Bizi bir zahmetten kurtarıyorlar. Yani not defteri tutmaktan, telefonlarımıza alarmlar kurmaktan ya da tarihler ve olaylar ve tarihlerini ezberleme zahmetinden kurtarıyorlar. Nasıl oluyor? İşte cihazımızı açıyoruz, sosyal medyaya bir bakıyoruz, işte hemen görüyoruz. Bugün şu olay anılacak, şu insan anılacak, şu kutlanacak gibi paylaşımları görüyoruz ve biz de katılıyoruz şu veya bu şekilde. Bugün de aynı şekilde sosyal medyaya girdiğim zaman 6 Mayıs 1972 yılında ne yazık ki talihsiz ve kanunsuz bir şekilde, yani hukuksuz bir şekilde idam edilen üç insanın, bu ülkenin üç insanının anılmalarının yıl dönümü olduğunu gördüm. Bunlar işte üç fidan diye anılan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan. Ben şahsen idam cezası alan ya da bu cezası uygulanan kişilerden bağımsız olarak, yani her kim olursa olsun idama karşı bir insanım. Yani idam cezasına karşı bir insanım. İnsanlar kapatılabilir, Ömür boyu kapatılabilir, ömür boyu bazı haklardan mahrum edilebilir. Gerçi bunların hepsi tartışmaya açıktır da bana uyar yani, onu demek istiyorum. Ama kişiden bağımsız olarak dediğim gibi şuna uygulanır, şuna uygulanmaz gibi bir ayrıma gitmiyorum. Kişiden bağımsız olarak idam cezasının çok ağır bir ceza olduğunu ve olmaması gereken bir ceza olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu söylediğimi destekleyecek argümanlar sunmaya çalışacağım. Günümüzde artık bir meclisimiz var. Yani bir yasama gücünü kullanan bir meclisimiz var ve tek görevleri sürekli yasalar yapmak, yasaları yenilemek, eskiyenleri artık fiiliyatta bir hükmü kalmamış, sadece bir metin olarak yasa kitaplarında kalmış olan yasaları artık oradan çıkarmak, yerine daha işlevsel yasalar koymakla, getirmekle yükümlü olan parlamenterlerimiz var. Yani yasa koyucularımız var. Bunu da uygulayan başka bir grup var. Bağımsız mahkemeler var. Şimdi böyle bakıldığı zaman meclisimiz sürekli açık. Adliye binalarımız, bilerek saray demiyorum, adliye binalarımız sürekli açık. İşte adli tatiller hariç, tatil günleri hariç, tatil günleri de nöbetçi mahkemeler, nöbetçi savcılıklar var. Kolluk görevi zaten süreklilik isteyen bir görev ve karakollar sürekli açık. Yani yasa sürekli yapılıyor ve sürekli işlerlikte. Bu konuda bir sıkıntı yok. Sıkıntı uygulanmasında, işte Ahmet'e ayrı, Mehmet'e ayrı uygulanmasında veya tarafları tatmin etmemesinde. Bu şekilde bakıldığı zaman yasama, hukuk canlı bir organizma görüntüsü veriyor. İnsanda öyle bir duygu bırakıyor. Yani işte uzayan tırnağı kesiliyor artık işe yaramadığı için. Yerine yenisi çıkıyor. Saçları kesiliyor. Bazı yasaların kapsamı genişliyor. Buna bir çeşit büyüme diyebiliriz. Bazıları hasta oluyor, tartışmaya açılıyor, sonunda ölüyor. Yani baktığımızda, bir bütün olarak baktığımızda kurullarıyla da metinleriyle de yani yaşayan bir organizma. Kolluktan başlayın, karakoldan başlayın, karakol, adliye, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Uygulayan da, koyan da sürekli bu işi profesyonel olarak iş edinmişler ve bu mekanizmayı hayatta tutuyorlar. Bu insanları tatmin ediyor veya etmiyor ama çalışan bir sistem var, yani onu demeye çalışıyorum. Çalışıyorsa, bir şey çalışıyorsa, işlerliği devam ediyorsa sürekli değişiyor. Yani eskilere gidecek olursak Herakleitos ile Parmenides arasındaki çekişmede ben her şey her an değişir diyen Herakleitos'tan tarafım. Her şeyin her an değiştiği bir dünyada, her şeyin her an değiştiği bir dünyada kesin hükümler vermek bir konuda, bir şey hakkında, bir olgu hakkında kesin hüküm vermek, bu böyledir ve böyle kalacaktır demek absürt, yani bunun bir anlamı yok. Sonuçta Süleyman Demirel bu üç insanın idam edilmesiyle ilgili olarak yıllar sonra bir yaptığı açıklamada o zamanın koşullarında gerekli gibi görünüyordu ama bugün artık yanlıştır dedi. Yani bugünün değerleriyle yanlıştır. Yani bugün ne değişti? İşte insan değişti, bakış açısı değişti, yasalar değişti, bazı şeyler suç olmaktan çıktı, suç kapsamına farklı şeyler alındı. Bu yüzden ister devlet olsun, her şeyin değiştiği bir evrende, ister devlet olsun, ister insan olsun, bir bireyden geri iade edemeyeceğiniz şeyi almamanız gerekir. Yani bir insandan bana geri iade edemeyeceğiniz şeyi rızam olmadan almamanız gerekir. Yani paramı çalabilirsiniz veya haksız bir vergi koyabilirsiniz ve sonra bunun haksız olduğunu, yasal olmadığını fark edip ya da vicdanını rahatsız edip o parayı işte faiziyle birlikte iade edebilirsiniz. Kapıda bir arabam varsa onu birisi gelip çalabilir. Alıp dolaşırken sonra diyebilir ki ya bu adam acaba bu arabayı ne çileyle aldı, işte nasıl para biriktirdi gibi bir vicdani uyanışla o arabayı tekrar yerine getirip bırakabilir. Ama devlet de olsanız, insan da olsanız birisinin hayatını aldığınız zaman sonra bunu iade edemiyorsunuz.
Yani en basit bir tek hücreli canlıyı, insanı bırakın, bir tek hücreli canlıyı öldüğü zaman tekrar hayata getirmek imkansız. Yani onu bile öldürmeden önce düşünmek lazım ya. Her şeyi düşünmek lazım olduğu gibi bunu da düşünmek lazım. Bu yüzden idama ben şahsen karşıyım. Yani ne sebeple olursa olsun, kime olursa olsun idam edilmesine ben karşıyım. Farklı cezalar uygulanabilir. Zaten ilahi adalet bu dünyada mümkün değil. Yani ilahi adaletten kasıt şudur. Bence kaynaklarda nasıl bilmiyorum da. Şimdi bir adaletin, bir yargılamanın üç tarafı vardır. Bir müşteki dediğimiz şikayetçi olan taraf, bir sanık tarafı, zanlı, sanık, şüpheli dediğimiz taraf, bir de bunlar hakkında, olay hakkında karar verecek olan bir merci, bir mahkeme, bağımsız bir yargıç vardır. Şimdi ilahi bir adaletin gerçekleşebilmesi için bu üç tarafında aynı derecede tatmin olması gerekir. Yani içtenlikle mesela şikayetçi olan taraf, müşteki olan taraf şunu söyleyebilmelidir. Tamam, bu ceza, bana zarar veren kişiye verilen bu ceza benim zararımı tazmin etti, beni de rahatlattı. Beni de rahatlattı. İşte hakim, bağımsız yargıç şunu söyleyebilmeli. Tamam, tam, tam olarak bu suçun karşılığı olan cezayı verdim. Ne biraz az, ne biraz fazla. Ne müştekiyi rahatsız edecek derecede az, ne de diğerine haksızlığa uğradım. Haksızlığa uğradım dedirtecek kadar fazla değil yani. Diğer taraf da şunu diyebilmeli, yani aklı başında vicdanlı bir insan. Suç işleyebilir, herkes suç işleyebilir. Aklı başında vicdanlı bir insan da şunu diyebilmelidir. Tamam, bana bu ceza verildi ama ben de bunu hak ettim dediği zaman bence ilahi adalet Ne diyelim ona? Mükemmel adalet ancak bu şekilde sağlanmış olabilir. Şimdi Süleyman Demirel'in bu açıklamasının hiçbir önemi yoktur. Yani cezalandırılan insanlar açısından hiçbir önemi yoktur. Astığınız insana yıllar sonra iade-i itibar kanunu çıkarmak, onun adına müze açmak, işte sergi açmak, vakıf kurmak falan ona hayatını veren bir şey değildir. Ondan aldığınızın karşılığı asla değildir. Dediğim gibi erk, güç kimin elinde olursa olsun kimseden gerektiğinde iade edemeyeceği şeyi almamalıdır. Almaması gerekir ve almamalıdır da. Şimdi bunları söyledikten sonra bir de ben fesatlanıyor olabilirim ama bu anma günlerinde de rahatsız edici tipler var. Yani 3 insan idam edilmiş. İşte bunlarla ilgili bir anma günü, aydınlatma günü yapılıyor. Orada birisi oturuyor işte. Böyle bir oturuşlar, bir hal ve hareketler sanki bu insanlar veya buna benzer diğer insanlar hangi görüşten olursa olsun fikirlerinin mülkiyetini bu arkadaşlara miras bırakmışlar gibi. Yani bu işler, bu onların anılması bunlardan sorulurmuş gibi hareket edenler var. İşte 80 darbesinde 3 ay 5 ay cezaevinde kalmış falan. Bunu kendisine etiket yapmış şu veya bu şekilde. İşte hep bu anmaların baş köşesinde kendisine baktığın zaman işte bir değer ortaya koyamamış. Şimdi bunlara ben şu gözle bakıyorum. Belki de yanlış düşünüyorum. Yani yükselemiyor, yükselen bir şeye tutunuyor. Bir ideaya tutunanlar vardır. Mesela adamın hayatta kendini ne diyelim varoluşunu ortaya koyacak bir icraatı yoktur. Tutar doğruluğu över. Her konuşmada doğruluk şöyle, doğruluk böyle. Hayatında bir doğruluk eylemi de yoktur. Veya işte ne diyelim dini över, gelenekleri över. Yani böyle zaten yüksekte tutulan bir şeye tutunur ve bu insanlar bana rahatsız edici geliyorlar. Hele hele her anmada aynı şeyler yapılıyor, aynı konuşmalar yapılıyor, aynı metinler paylaşılıyor.
Yeni bir şey göremiyoruz. Yeni bir şey göremiyoruz. Bu insanlara, yani idam edilen insanlara hayatını iade edemeyiz ama hatıralarını, fikirlerini, nasıl söyleyeyim, çağın, zamanın ruhuna uygun bir şekilde güncelleyerek canlı tutabiliriz. İşte bir film yapılabilir, sonra roman, hikaye yazılabilir, farklı açılardan bakan romanlar, hikayeler yazılabilir. Bunlar daha güzel hizmetler olacağını düşünüyorum. Şimdi videonun sonuna doğru geliyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Bir soru sormak istiyorum videonun sonunda. İşte bu insanlar aynı hayatı yaşayıp o idam badiresini de atlatmış olsaydı, gerçi böyle şeyleri sevmiyorum, ben de yine de soracağım, aklıma geldi çünkü. İşte bugün yaşasaydı falan, çıkıp gelseydi falan, bu konulara şeyim de biraz kurgu yapmak istedi canım. Bugün bu üç insan, üç fidan aynı hayatı yaşayarak işte o idamı da atlatıp daha sonraki darbeleri de atlatıp bugüne kadar gelselerdi ve politik ve ideolojik yaşantılarını aynı çizgide devam ettirselerdi, acaba bugün ne yapıyor olurlardı? Mesela ne iş yapıyor olurlardı? Hangi şehirde oturuyor olurlardı diye aklıma geldi. Yani birisi işte Deniz Gezmiş Fenerbahçe'nin, Yusuf Aslan Beşiktaş'ın, Hüseyin İnan Galatasaray'ın başkanı mı olurdu mesela? Ya da bir partinin her seçimde İzmir'den birinci, ikinci ve üçüncü sıradaki milletvekili adayı olup ömürlerinin sonuna kadar <clears throat> parlamentoda mı görev yaparlardı? Yoksa bir ara bir fırsat bulup bir petrol istasyonu mu açarlardı bir yerlere? Bunların hepsi kurgu. Yani aklınıza neler geliyor? Ya da işte pandemide ne yaparlardı? Evlerine kapanırlar mıydı? Sonra Yaşadığımız deprem gibi felaketlerden sonra ne tür tepkiler verirlerdi? Bunlar geliyor aklıma, bu tür sorular geliyor aklıma. Videonun sonunda yine bir şeyi ısrarla tekrar etmek istiyorum. Kim olursa olsun ona yeniden iade edemeyeceğiniz şeyleri onun elinden izni olmadan almayın. Yani birinin canını almak sonsuz sayıda olasılığı öldürmektir. Onun 10. kuşaktan torununun dünyayı kurtarma ihtimali var. Dünyayı bir musibetten, bir hastalıktan kurtarma ihtimali vardır. Yani soy süren bir şeydir. İnsan sonsuza doğru yaşayıp giden, üreyerek yaşayıp giden bir şeydir insanlık. Bu yüzden birini öldürmek, bütün insanları öldürmektir gerçekten de. Teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim lütfen. Tekrar teşekkür ediyorum.